Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, D W Haber'e hoş geldiniz. Bugün özel bir araştırmamızın sonuçlarıyla karşınızdayız. Depremlerden sonra hükümet yetkililerinin uzun süre yok dediği asbestin Hatay'daki yaşam alanlarında aslında olduğunu tespit ettik. Bulgular kansere yol açabilen asbestin rüzgar ve araçlar vasıtasıyla Hatay'dan Gaziantep çarşısına kadar taşınabildiğini gösteriyor. Ayrıntıları ilk dakikalarımızda, diğer konu başlıklarımızda şöyle. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in iki bin yirmi iki yılı sonunda öldürülmesi gündemi sarsmış, soruşturmanın ucu M H P'ye kadar uzanmıştı. Soruşturmanın üç savcısı da görevden alındı. Sinan Ateş'in ailesi sürecin uzamasından dolayı tedirgin ve rahatsız. Ve şimdi üstüne üstlük yine en başa dönüldü. Genel başkanlık yarışının da yaşanacağı C H P kurultayı için hazırlıklar sürüyor. Şu ana kadar on altı kentte kongre yapıldı. Birçoğuna çıkan kavgalar damgasını vurdu. Peki seçilen delegeler genel merkeze mi yakın yoksa değişimcilere mi? Ve gergin hava ve kavgalar kurultaya yansıyacak mı? Türkiye'de suça sürüklenen çocukların sayısı endişe verici bir hızla artıyor. Suça sürüklenen çocuk sayısı on iki yılda tam yüzde otuz, yüzde yüz kırk sekiz arttı. Peki bu artışın arkasında ne yatıyor? Çocuklar suça nasıl sürükleniyor? İlerleyen dakikalarımızda çocuk yaşta suça sürüklenmiş bir gencin hikayesini getireceğiz ekranlarınıza. Devlet yetkililerinin açıklamalarının aksine Hatay'da asbest yaşam alanlarında. D W Türkçe ve D W Çevre Servisi'nin özel araştırmasında Hatay'da rastgele seçilen noktalardan aldığımız numuneleri laboratuvarda test ettirdik. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre tek bir asbest lifi bile akciğer zarı kanserine yol açabiliyor. Elde ettiğimiz bulgular rüzgar ve araçlar vasıtasıyla asbestin Hatay'dan Gaziantep çarşısına kadar taşınabildiğini gösteriyor. İşte Pelin Ünker ve Serdar Vardar imzalı asbest araştırmamızın sonuçları.
İstanbul Çevre Mühendisleri Odası'ndan uzman bir ekiple birlikte bölgeye giderek çeşitli kaynaklardan toz örnekleri topladık. Bu örneklere uluslararası sertifikası olan ve Türk Akreditasyon Kurumu'na kayıtlı bir laboratuvarda asbest analizi yaptırdık. Hatay'ın farklı yerlerinden rastgele seçilen kırk beş numuneden alınan sonuçlar tehlikenin boyutunu ortaya koyuyor. Çevre mühendisi Utku Fırat'la Hatay'a doğru yola çıkıyoruz. Yol boyunca farklı noktalardan numuneler toplayacağız. Öncesinde asbestin yaşam alanlarına yayılımına delil oluşturmak için yapmamız gereken bir işlem var.
İki gün boyunca deprem bölgesinde bu görmüş olduğunuz araçla dolaşacağız. Öncelikle yapmış olduğumuz işlem, aracımızı güzelce yıkadık. Üzerinden bir bant yapıştırdık ki numune aldığımız yeri görebilelim. Bölgeye çıkmadan önce aracımızdan temizken numuneyi alıyoruz ve iki gün sonunda aracın üzerinde biriken yeniden bir numune alacağız ve o tozlarda asbest olup olmadığını tetkikini yapacağız.
Bölgede inşaat yıkıntı atıklarının çoğu yaşam alanlarına yakınlığıyla dikkat çekiyor.
Serin Yol İnşaat ve Yıkıntı Atıkları Depolama alanındayız. Bu alana çok yakın e, lokasyonda arkamda görmüş olduğunuz e, insanlar şu anda konaklamakta. Çadırların üzerinden e, toz numunesi aldık. Ayrıca e, inşaat yıkıntılı atıklarının depolanmış olduğu e, alandan da girip e, asbestleri, e, asbest kontrolü için çeşitli numuneler aldık.
Depremden sonra kendi kaderine terk edildiği iddia edilen Samandağ'a doğru yola çıkıyoruz. Bölgede yıkıntılar içerisinde asbestli olduğu bilinen eternit ve izolasyon malzemelerinin yanı sıra elektronik eşyalardan zehirli ağır metallere kadar pek çok atık bulunuyor. Hemen yan tarafta tozdan akut bir şekilde hastalanmış bir esnafla karşılaşıyoruz.
Çocuklarım da böyle abi, ailem de böyle, hanım da daha da beter. Sağlık taraması için kimse bize gelmedi. Biz şehrin merkezinde yaşıyoruz, mahallesinde yaşıyoruz. Biz daha köyde veya dağda yaşamıyoruz.
Kamyon kasalarını brandayla örtme yolunda hiçbir zaman gitmedi buradaki yetkililer, işe alan müteahhitler. Bunu yapmış olsalardı bütün bu taşıma sırasında tehlikeli maddeler, asbest ve benzeri tehlikeli maddelerin hem ekolojik alanlara, doğal alanlarına, tarım alanlarına, meyve bahçelerine taşınması engellenmiş olacaktı. Hem de aslında insan sağlığı korunmuş olacaktı. Ancak bu, bu önlemlerin hiçbirisi alınmadı.
Topladığımız numuneleri laboratuvara götürmek için önce Gaziantep Havalimanı'na kadar üç buçuk saatlik bir yolumuz var. Ama uçağa binmeden önce yapmamız gereken bir şey daha var. Arabayı temizledikten sonra numune aldığımız aynı yerden iki gün sonra bir numune daha alıyoruz. Topladığımız numuneleri İstanbul'daki laboratuvara götürüyoruz.
Ee, sanırım bulundu asbest.
Evet, e, element analizini yaptık. E, S M D X'ten gelen görüntünün gelen elementlerin durumuna göre ve spektrumuna göre krizotil asbest olduğunu tespit ettik. Sonucu krizotil asbest olarak giriyoruz.
D W Türkçe deprem bölgesinde inkar edilen asbest tehlikesini ortaya çıkardı. Haberimizin daha ayrıntılı ve kapsamlı versiyonunu YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Sinan Ateş, bu isim iki bin yirmi üçün ilk haftalarında Türkiye gündeminde ilk sıralardaydı. Eski Ülkü Ocakları Başkanı'nın öldürülmesi gündemi sarsmış, soruşturmanın ucu siyasete kadar uzanmıştı. Soruşturmanın üç savcısı da görevden alındı yaz aylarında. Sinan Ateş'in ailesi sürecin uzamasından dolayı tedirgin ve rahatsız. M H P'ye kadar uzanan soruşturmada ilerleme olmadığına dikkat çekiyorlar. Ve şimdi üstüne üstlük yine en başa dönüldü.
Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş otuz Aralık iki bin yirmi ikide Ankara'da tetikçi Eray Özyağcı tarafından öldürüldü. O tarihten bu yana hem soruşturmayı yürüten yargı içinde hem de M H P'ye uzanan siyasi ayağında ard arda gelişmeler oldu. İlk olarak soruşturma dosyasına bakan savcılar ayağında görevden almalar oldu. Belli bir aşama kaydeden savcıların görevden alınması her seferinde sürecin uzamasına yol açtı. Soruşturmaya ilk bakan kişi o dönem nöbetçi olan savcı Ayhan Ay'dı. Ancak Ay eski Ülkü Ocakları yöneticisi Tolgahan Demirbaş'ı gözaltına aldırmak istemesi üzerine izne çıkarıldı ve dosyayla bağ fiilen bitti. Ardından soruşturmada iki farklı savcı daha görevlendirildi. Ne var ki on dört Mayıs seçimleri sonrası iktidar değişmeyince dosyanın seyri yeniden değişti. Şimdiye kadar görevli üç savcıya da Ağustos'ta dosyadan el ayak çektirildi. Yeni adli yılın başlamasıyla birlikte ise en başa dönüldü ve soruşturma dosyası ilk savcı olan Ayhan Ay'a geri verildi ve böylece soruşturma başladığı yere döndü. Peki bunca savcı karmaşası içinde soruşturmada neler oldu? Savcılardan Durdu Özer, M H P içindeki şüphelilere odaklandı. Onun döneminde yirmi bir şüpheli tutuklandı. Bu kişiler arasında tetikçi, iki özel harekat polisi ve M H P'li isimler yer aldı. Bu nedenle savcının M H P'nin hedefinde olduğu ve dışarıdan baskı gördüğü öne sürülüyor. Durdu Özer'in soruşturma kapsamında eski M H P milletvekili Olcay Kılavuz'la ilgili adım atmak istediği ancak emniyetten yeterli delil alamadığı öğrenildi. İş böyle olunca tüm bu süreçler iddianamenin hazırlanmasını geciktirdi. D W Haber'e konuşan aileye yakın kaynaklar soruşturmanın gidişatından haberlerinin olmadığını belirterek bu durumun kendilerinde rahatsızlık yarattığını kaydetti. Tüm bu süreç ışığında bazı adliye kaynakları Sinan Ateş cinayetinin sıradan bir olay olmadığını savunuyor. Bu nedenle örgütlü bir eylem olduğunu belirttikleri soruşturmayı örgütlü suçlardan sorumlu savcılığın yürütmesi gerektiğini savunuyorlar.
Genel başkanlık yarışının da yaşanacağı C H P kurultayı için takvim işliyor. on altı kentte kongreler tamamlandı. Bazıları epey kavgalı geçti. Şu ana kadar iki yüz otuz delege belirlendi. İki soru var merak edilen. Bu delegeler genel merkeze mi yakın yoksa değişimcilere mi? Ve kavgalar kurultaya yansıyacak mı?
C H P'de şu ana kadar aralarında İzmir, Bursa, Şanlıurfa gibi büyük illerinde olduğu on altı ilde kongreler tamamlandı. Çıkan kavgalar kongrelere damgasını vurdu.
Uzun zamandır C H P'nin tabanında da C H P'nin üyelerinde de bir hoşnutsuzluk var. Yani seçim sonuçları örneğin başarılı olsaydı belki bu hoşnutsuzluk ortadan kalkacaktı. Ama o artık hoşnutsuzluk öfkeye dönüşmüş vaziyette. Bunu mahalle delege seçimlerinde, ilçe kongrelerinde yaşadık. İl baş, il kongrelerinde bunun yansıdığını görüyoruz nitekim.
Birçok ilde kavgaların sebebi seçime sunulan yönetim ve delege listeleri. Bir diğer kavga sebebi ise il başkanlığı yarışlarının başa baş olması. C H P'de değişimciler olarak adlandırılanlarla genel merkeze yakın kanat arasındaki delege belirleme yarışı nedeniyle gerginlikler yumruklu kavgaya dönüşebiliyor. Olaylı geçen kongreler kurultayında gergin geçebileceği sinyallerini veriyor.
Sakin olun. Herkes etrafındaki kriminal tipleri durdursun.
Bu kurultaya kadar gelir mi? Kurultaya kadar mutlak gelir. Çünkü kurultayda da çok adaylı bir yarış olacak. En azından üç tane aday olduğunu biliyoruz. Çarşaf liste olursa gerginlik daha da artar. Bir yarış, listede yer alma yarışı. Yani Genel Başkan'ın listesindeki isimleri çizip onların yerine başka isimleri yazmak ya da parti meclisine girmek isteyen birazcık da tabanda güçlü profiller bunu bir mücadele haline dönüştürecek. O yüzden bu kurultay gergin geçecektir.
Bozkurt'a göre gerginliğin artmasında çarşaf liste yapılması etkili olabilir. Çünkü çarşaf liste yapılması durumunda delegelerin oylarıyla hem parti yönetiminin hem de parti içindeki muhalefetin hazırladığı listelerde yer alan ve en çok oy alan isimler parti meclis üyeliğine seçilebilecek. C H P'nin gerçekleşen son M Y K toplantısında da bu kavgalı kongreler ele alındı. Kılıçdaroğlu kavga çıkaranların tespit edilmesi için çalışma yapılmasını istiyor.
Gençler, size bunu kim yapın dediyse yapmayın. Benim konuşmama engel olamazsınız. Cumhuriyet Halk Partililere yakışmaz.
Genel başkanlığa aday olan Özgür Özel'in İzmir'de kendisinin protesto edilmesi ve kongrede yaşanan olaylarla ilgili tespitleri var. Özel'e göre Kılıçdaroğlu'na karşı çıkan adayları konuşturmamak için birileri kasıtlı şekilde müdahale edecek gençleri getiriyor. Tartışmaların odağında delegeler var. Şimdiye kadar iki yüz otuz delege belirlendi. Peki bu delegeler kime yakın?
C H P'nin delegesi çok profesyonel C H P'lidir. Kurultay salonunda da fikir değiştiren çok sayıda C H P delegesine tanıklık yaptık. Bunun en kalın örneği Muharrem İnce'dir. Yani Kılıçdaroğlu karşısında kurultayda aday olabilecek sayıda imzayı, yani yüz altmış küsur imzayı bulamadı. Ama e, aday olmak için bulamadığı imzadan daha fazlasını oy olarak aldı. beş yüz küsur oy aldı o kurultayda genel başkan adaylığı yarışında. Yani böyle bir delege var. İkna olma yeteneği olan bir delege var. C H P'de Kemal Kılıçdaroğlu'na olan her tepkiyi siz değişimci olarak bir kategoriye toplayamazsınız. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu istemiyor ama atıyorum işte Özgür Özel istediğinden emin miyiz?
Gazeteci Sedat Bozkurt'a göre kurultaydaki tablo delege yapısı göz önüne alındığında genel merkezin lehine. Genel merkez yöneticileri kendilerine destek verenlerin önde olduğunu, değişimcilerse kendilerinin çoğunlukta olduğunu savunuyor. Ancak bu noktada net bir veri elde etmek çok zor. Delege dengesinin başa baş olduğu ve gri alanda duran isimlerin de olduğu ifade ediliyor. Örneğin Bursa İl Kongresi'nde kurultay delegeleri belirlenirken kazanan il başkanının değişimci ve genel merkez dengesini gözeterek liste yaptığı öğrenildi. Özellikle İstanbul ve Ankara gibi delegelerin eğilimini belirleyen illerden çıkacak sonucunda önemli olduğu belirtiliyor.
Türkiye'de suça sürüklenen çocukların sayısı endişe verici bir hızla artıyor. Verilere göre son on iki yılda yüzde yüz kırk sekizlik bir artış var. Kimileri gençlik yıllarında suça sürüklenirken, kimi çocuklarınsa henüz çok küçük yaşlarda seçme şansı bile bulunmuyor. Peki bu artışın arkasında ne yatıyor? Çocuklar suça nasıl sürükleniyor? İşte istatistiklere sadece bir sayı olarak yansıyan yüz binlerce hikayeden biri.
Maddi imkansızlıklar olsun, okumama durumları olsun, işte gıda ihtiyaçları olsun. E, bunlardan bir çocuk mahrumsa çareyi sokakta arıyor. Ben de keza aynı şekilde bu tarz sebeplerden suça sürüklendim.
Fırat, şiddet, ihmal ve yoksulluk gibi nedenlerle suça sürüklenen çocuklardan sadece biri. Bu çocukların sayısı son on iki yılda yüzde yüz kırk sekiz artmış durumda. iki bin yirmi ikide iki yüz altı bin çocuk farklı suçlara sürüklendi. Bu oran iki bin onda seksen üç bindi. Peki sayı neden artıyor?
Toplumsal yapıya biraz bakmak gerekiyor. Bir çocuk aslında bütün bir topluma aittir ve bütün bir toplum bakım sorumluluğunu üstlenmekle yükümlüdür. Mahalle bazlı da bu ilişkilerin ve koruyucu sistemlerin bir miktar daha bozulmuş olması ve genel toplum yapısında da öfkenin, şiddetin daha mazur görülür, kabul edilebilir bir hale gelmiş olması suç oluşumunu da tetikliyor diye düşünüyorum.
Fırat beş yaşındayken Erzurum'da bir yetiştirme yurduna götürülmüş.
Hoca geri planda yani sana bir şey yapmıyor ama başkasına yaptırıyor. Senin başına bir tane çocuğu koyuyor on yedi yaşında falan. Bir çocuk yaramazlık yapınca gelip hepimizi sıraya dizip bizi dövüyorlardı. Şaka amaçlı gidiyorlar işte o eski sandık tarzı koltukların altına içine koyup bir yarım saat üstünde oturuyorlar. Çığlık ata ata bayıldım.
Bir süre sonra annesiyle yaşayan Fırat on bir yaşında üvey babası tarafından okuldan alınıp çalışmaya zorlanmış.
Bu kadar çok fazla travma öyküsü olan bir çocuk öğrenme modundan bilişsel olarak aslında hayatta kalma moduna geçiyor. Yani her an kendini koruma, uzun vadeye odaklanamayıp çok kısa vadeye odaklanmaya çalışma.
Fırat çalıştığı yerde de şiddet görmüş. Bu nedenle İstanbul'a kaçtığını ve ilk kez on bir yaşında uyuşturucu kullanmaya başladığını anlatıyor.
Karton topluyorduk, şey yapıyorduk, çeşitli teneke meneke topluyorduk. O dönemlerde bunların kullanımını yapıyorduk. Hani daha sonra para kazandıkça hani bunlar ucuz olduğu için onları yapıyorduk. Hani bali ucuzdu, tiner ucuzdu.
TÜİK'e göre iki bin yirmi ikide çocukların en çok sürüklendiği suçlar yaralama, hırsızlık ve uyuşturucu oldu. Adli psikolog Çelik, mevcut ceza infaz sisteminin çocuklar için işlevsiz olduğu görüşünde.
Kendi içerisinde şiddet kültürünü pekiştirebilecek, kendi içerisinde suç davranışına ilişkin e, repertuarını genişletebileceği bir ortamda uzun bir süre çocuğu bırakmış oluyoruz.
Bir süre sokakta yaşayan Fırat, ailesi hayatta olduğu için çocuk esirgeme kurumuna alınmamış.
on iki yaşındayken bir dükkanın camlarını kırmasının ardından güvenlik tedbiri olarak polis tarafından yetiştirilme yurduna götürülmüş.
İmkanımız yok, sıkılıyorduk. yedi yirmi dört oradaydık. Haftanın bir günü çarşı iznimiz oluyordu. Onda da işte elli altmış liralık aylığımızdan yirmi lira falan çekip yine internet kafeye gidip falan takılıyorduk ya da işte uyuşturucu falan içiyorsak uyuşturucu falan içiyorduk.
Fırat on sekiz yaşında yurttan ayrıldıktan sonra farklı işlerde çalıştı. Ancak yirmi iki yaşına geldiğinde uyuşturucuya bağlı bir suçtan sekiz ay cezaevinde kalmış. Şimdi yirmi dört yaşında, şu anda uyuşturucudan uzaklaştığını söylüyor.
İnsanlar sizi işe almıyor, size ikinci bir şans tanımıyor. Eğer yetiştirme yurdunda büyüdüğünüzü söylediğinizde ben şu an çalışıyorum, bir inşaat sektöründe çalışıyorum, demir işi yapıyorum. Ekmeğimi kazanıyorum, kimseyle muhatap olmuyorum.
D W Haber'i bugünlük burada noktalıyoruz. Gündeme dair tüm bilgiler D W Türkçe'nin internet sitesi ve sosyal medya hesaplarında. Biz yarın yine beşi beş, beşi çeyrek geçe karşınızda olacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar.